Abi önemli bir mesele var. Konuşabilir miyiz?
Gel Ekrem, otur.
Meral ortaya çıktı abi, görüşmek istiyor.
Görüşmek mi istiyor?
Evet. Seninle ve özel olarak. İstediğin yerde ve istediğin saatte.
Ne konuşacak ki benimle? Garip.
Bir tuzak olmasın abi.
Sanmam. Tamam, görüşelim. Bakalım derdi neymiş.
O zaman bizim lokantada olsun. Biz de önlemlerimizi ona göre alırız.
Olur Ekrem, olur.
Ne zaman abi?
Bu gece. Bir hanımefendiyi daha fazla bekletmek bize yakışmaz Ekrem.
Abi dikkatli ol. Ben çok tedirginim. Bu kadından acayip huylanıyorum.
Merak etme Ekrem. Ben de tedirginim ama nedeni başka. Yıllar var ki böyle toplantılara gitmedim. Alışkanlığımı kaybetmişim.
Değişmemişsin.
Sen de.
İşler nasıl?
İyi. Sen neler yapıyorsun?
Yurt dışı bağlantılı işler. Seninle de iş için görüşmek istedim zaten. Bir teklifim var.
Teklifin mi var? İnsan gırtlağını kesmeye çalıştığı biriyle neden çalışmak ister ki?
<laughs> Hapisteki olayı söylüyorsan, o sadece bir merhabaydı. Sana memlekete döndüğümü haber vermek istedim.
Her zamanki gibi enteresan olmaya çalışıyorsun.
Sen de her zamanki gibi şakadan anlamıyorsun.
İtalya bağlantılı bir işim var. Büyük bir iş. Bir nakliye şirketine ihtiyacım var. Temiz, güvenilir, iyi iş yapan. Senin şirketinle çalışabiliriz diye düşündüm.
Nasıl bir iş bu?
İthalat, ihracat diyelim.
Meral Hanım, biz artık o işleri yapmıyoruz. Sen kendine başka bir şirket bul.
Kabul etmiyorsun yani.
Biz artık o işleri yapmıyoruz dedim. Ne dediğimi anladın mı?
Anladım. Ama senin anlamadığın bir şey var. Sana barış çağrısı yaptım. Eski defterleri kapatmak için. Bildiğim kadarıyla hala kendini temize çıkaramadın.
Kardeşinin ölümüne neden olduğunu düşündüğün birine nasıl iş teklif ediyorsun?
Kardeşimin ölümü hala aydınlatılamadı. Sana kendini aklamak için bir fırsat veriyorum.
İşlemediğim bir suç için aklanmaya hiç ihtiyacım yok.
Bugünü unutma Kemal. Sana bir teklifle geldim ve sen kabul etmedin.
Meral Hanım, birlikte iş yapmayı unut artık. Ben o defteri yıllar önce kapattım.
Ben de inandım.
Hayırdır Hayri abi, değiştirmişsin dekorasyonu?
Filmciler geldi. Bir iki bir şey çektiler, boyadılar gittiler. Hiç içime sinmedi ama.
Sevdim burayı. Sakin bir yer.
Hayri abinin mezelerini yiyince daha da seveceksin abi.
Geleceğinizi bilseydim hazırlıklı olurdum. Şimdi ne çıkarsa bahtınıza.
Hiç önemli değil. Bir dahaki sefere haberli geliriz.
Ben bir mutfağa bakayım.
Mutfağa bakayım şu anlama geliyor abi. Hemen gidip yeni bir şeyler hazırlayayım.
Evet Yılmaz. Neye içiyoruz?
Bilmem, sen söyle.
Mazi.
Tamam abi, maziye.
Hı. Yılmaz, ben sana aslen Trabzonlu olduğumu söylemiş miydim?
Evet, bir kere öyle bir laf etmiştin abi. Kan davasından kaçıp geldiğinizi söylemiştin.
Ama kaçamadık. Haber çabuk ulaştı memlekete. Burada bizi çok çabuk buldular.
Benim hayatımda gördüğüm ilk ölü babamdı. Bizi bulduklarında ilk öldürdükleri o oldu çünkü. Abimi de öldürdüklerini zannettiler ama o yalnızca yaralıydı. Anacığım babamın ölümünden sonra hastanelik oldu. O zaman abimin başında beklemek de bana düştü. Elime babamın sustalısını aldım. Yatağın kenarında sandalyeye oturdum, beklemeye başladım. Bir ara uyuyakalmışım. Polisler geldiğinde üç cesedin başında buldular beni. Sonrası malum. Sübyan koğuş. Eziyetle dolu yıllar. Daha sonra o sustalıyı birkaç kez kullanmak zorunda kaldım. Ama her seferinde nefsi müdafaa. Bu yüzden namımız Sustalı Kemal'e çıktı. Zor yıllardı anlayacağın. Dayıyla tanışana kadar. Dayı namuslu bir kabadayıydı. Kısa bir süre içeri attılar, bizim hapishaneye geldi. O benim hayatta elimden tutan tek insan oldu.
Bu taze çıktı. Bakalım nasıl olmuş. Afiyet olsun.
Sağ ol Hayri abi. Buyur.
Kısacası dayıyı kaybettim. Ama çok sıkı bir düşman kazandım. Sami ölünceye kadar benimle uğraştı.
Öldü mü?
Bir polis baskınında. Uyuşturucu ihbarı almışlar, baskın yapıldı, Sami de işin başındaymış. Çok kişi ihbar edenin ben olduğumu düşündü. Nasıl ispat edersin? Edemedim. Bu Meral dayının kızıdır, Sami'nin ablası. Benimle uğraşması da bundan. İşte benim hikayem bu. Daha çok şey var anlatacak ama zaman yetmez. Ee, Yılmaz Efendi, konuş bakalım. Nöbet sende.
Benim hikayem bu kadar renkli değil abi. Hatta sana sıkıcı bile gelebilir.
Seni dinliyorum Yılmaz Efendi. Hala seviyor musun?
Hayır. Sevdiğim deniz fenerinde kaldı.
Yani intikam filan planlamıyorsun.
Hayır.
Bilmiyorum. Yani bir an Filiz Tekiner'le bu yüzden ilgileniyorsun diye düşünmüştüm.
Yılmaz, yolun ortasında durmak netamelidir. İnsana her iki taraftan da çarpıverirler. Ondan hoşlanıyorsan ne âlâ. Ama niyetin başkaysa iyi düşün Yılmaz. Çünkü bu yolun tam ortasında durduğunu hissediyorum.
Tamam. Bu konuyu düşünürüm, söz. Hayri abi ikram bitti mi ya?
Beş dakika sonra balıklarınız geliyor.
Eyvallah. Lüfer mevsimi de.